Arkadaşlar Allah, bugün sizlerle beraber Özdilek'e gidiyoruz. Bir tane vlog çekecektim ve çekmeye başladım da. Şimdi arkadaşlar birazcık konuşacağım, sonra durduracağım. Özdilek'e geldiğimizde açacağım yine videoyu. Şimdi arkadaşlar Özdilek'te neler yapacağız, ne alacağız falan filan. Şimdi babama ben bir şey söylemiştim. Hani böyle şey olur ya, neydi? Bir tane çanta. Ondan varsa ve fiyatı ucuzsa çok alırmışız. Bir de Lego. Çünkü Legolardan ben oyuncak yapıyorum. Minecraft, ay. Skibidi tuvalet yapıyorum. O yüzden Lego bana lazımdı. Sonra videoyu durdururum arkadaşlar. Sürpriz. Bu işte farkımız. Geldi kralımız. Hepiniz sınıfta kaldınız. Kameraman değil.
Mesela
Bu işte farkımız. Kanki mayın. Kanki sen bir rahat ol gibi değilmiş kaybol.
Ne bileyim 600-700'ünü peşin verelim.
Kanki sen bir rahat ol gibi değilmiş kaybol.
Niye vereyim ben 600?
İşte kredinin
Bırakmadım kedisini.
600-700 lirayı
taksitini düşürebilmek için
Tuvalet oldu ev kedisi.
taksini düşse ne olacak aşkım? Ne kadar düşecek?
Boyum uzun görüyorum.
30 bin lira vermekten 30-35 bin lira.
Pozlar çekiyorum. Boyum uzun görüyorum.
Ama işte ben bunu bankaya atarsam 600-700 bin lira.
Tuvalet oldu ev kedisi. İşim bitti gidiyorum.
Ben zaten o
Hayır, o
İşime
taksiti ödemiş olurum.
bizdeki 600 bin duracak da.
dayanamasın işime kanka.
Tamam sen üzerinde 600 daha geldiğini düşün.
Dünya çapında ordum marka.
1 milyon 200 bin lira taksitle ben o zaman maaşımı bile vermeme gerek yok.
Düşman kanka önüm arkam. Ama biliyorsunuz ki ben hiç korkmam. Kanki sen bir rahat ol gibi değilmiş kaybol.
Oradaki paradan dolanır. Ben niye 600-700 bin liramı gideyim bağlayayım ki oraya?
Güçlenince akla tutan kamera gelirim mahvol.
Ama bize 2,5 milyon verecekler mi?
Bakmadım kötü birisini. Tuvalet oldu ev kedisi.
Vermezlerse mecbur bir şekilde iş düşünmen lazım yani.
Boyum uzun görüyorum. Pozlar çekiyorum. Dayanamasın işime kanka. Dünya çapında oldum marka. Düşman karnı önüm arkam.
Hayır, ben şey diyorum, bir yılı çıkmazsa da çekelim yani.
Tuvalet oldu ev kedisi. Pozlar çekiyorum. Savaştayım. Bu da bir yerde revaçtayım. Sen kamera sanki mayın. Kanki sen bir rahat ol gibi değilmiş kaybol. Güçlenince atla tutan kamera girerim mahvol. Titan, Titan TV man, Titan, Titan TV man, Titan, Titan TV man, Titan TV man, Titan, Titan TV man, Titan, Titan TV man geri geldi artık bunu anla.
Hoca da anlatabilir mi?
Titan TV man, Titan, Titan, Titan TV man, Titan, Titan TV man, Titan TV man, Titan TV man, Titan, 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 Titan TV man. Bırakmadım ev kedisi, tuvalet oldu ev kedisi. Bunu anla artık benim amcam gitti. Pozlar çekiyorum, boyum uzun görüyorum.
Arkadaşlar. Baba yaklaştık mı?
Evet oğlum, az kaldı.
Ben yine durduruyorum. Bye. Arkadaşlar Özdilek'e geldik sonunda. Bir kaç saat geçti acaba? Saatte
Al sana yer. <laughs> Ne güzel yer vardı orada.
boyum uzun görüyorum. Titan TV Man geri geldi. Herhalde. Artık.
Nerede var mı?
Dünya çapında odun marka. Arkadaşlar geldik. Şu an yer bulmaya çalışıyoruz. Ben yine bulayım.
<coughs> Başka yer yok.
İnip söyleyeceğim. Evet, geldik arkadaşlar. Açayım mı anne?
Aç.
Ha! Arkadaşlar bakın burası çok güneşli. Girelim, göstereceğim ama ne oluyor? Arkadaşlar geldik, şu an yukarıya çıkıyoruz. Siz gelmeden önce bir şey yapmadık.
Ayna bak. Geç. Gel.
Oo, müthiş. Buradan baş.
Bu tarafta şeyler herhalde. Oraya mı bakalım?
Arkadaşlar annem böyle bir şey oldu. Çok güzel.
Beğendim.
Evet, çok güzel. Arkadaşlar gidiyoruz. O çantalar nerede? Burada vardı sanki onlar.
Evet, şu tarafta onlar.
Oraya gidelim.
Gidelim.
Niye gidelim? Poz ver.
Nerede?
Şey, şurada havlular vardı ya, hep orası değişmiş.
Oyun. Ay, hadi gelin. O tarafa gidelim. Ay, arkadaşlar şu an başka bir yere geldik.
Ne oldu?
Bunlar var bak, düz siyah.
Çok güzel.
Baktım bir kere.
<laughs> Hadi. Şu çantaya doğru gidelim.
Evet sevgili arkadaşlar. <laughs>
Ya sen ne çekiyorsun sen?
Ben de senin gibi çekeyim mi biraz?
Hayır.
Tamam. Tredi grubunda paylaşacağım. Sizce bu fiyat kaça kadar çıkar?
Çekiyor mu da?
Arkadaşlar bakın, bir tane oyun keşfettim.
Dur dur.
Ne?
Heh.
Arkadaşlar bir tane oyun keşfettim. Bakın.
<laughs>
Çok iyi.
Tamam.
Arkadaşlar durun, sakın dur. Arkadaşlar bakın. Ben bu arada kapatma. Video daha sürecek.
İyi hadi çek sen al.
Arkadaşlar bunu çektim. <laughs> Bir tane oyun vardı.
Bu güzelmiş. Bunun şeyini çekelim ama 16 bin lira verir miyiz?
Ha?
Kaç lira vermeyi planlıyorsun sen?
Ya almışım iyi bir şey
13 bin lira.
Ha burada
alalım diyorum.
13 bin liraysa 16 verirsin işte.
arkadaşlar.
Ay Emre bu çok güzelmiş.
Lan bu ne?
Niye iki tane ayrı?
Hı?
Aynı fiyat.
Penguen! Arkadaşlar penguen. Penguen kendimi buldum.
Bu C500, bu C550 diyor.
Yok. Penguen.
Şeyleri neredeyse aynı.
Özelliklerin hepsi aynı.
Bu ne biçim oyun?
500 GB, 15 inç.
Tamam. Pozlar çek.
Bu da 37.
Ha, tamam.
Bunun işlemcisi ne? Bak bu da iyi. 18 bin lira, 17 bin lira.
Ya.
Bu güzel bence.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Keskin'inki daha güzel.
La ilahe
Bu da güzel.
Onlar şey hep okuma.
illallah. <laughs>
Ha, 134 16.
Arkadaşlar buradan bakıp
Hadi gel.
durun.
Onlar küçük ya.
Arkadaşlar. Yeter artık. Ha, modumu açtım. Lan. <laughs> Christopher. Biraz sonra bizi insanın boss yapmaya çalışıyor.
Neyse arkadaşlar yeterli. <laughs>
O yüzden 500'lü falan alıyor. i5 işte.
Arkadaşlar. Ne zaman gelecek bilmiyorum. Allah. Hadi Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oo. Anlamadım ya. Sanki daha yukarıya çıkıyoruz artık. Hava diyebilir miyim acaba? Yok söyleyeyim ben. Allah. Yüzümü görmeyesin şu an. Arkadaşlar. Yemek yiyecek miyiz bilmiyorum. Ne oluyor lan? Biraz sonra herhalde artık şey olur. Dur. Dur. Dur dur. Dur dur. Dur dur. Annem dedi arkadaşlar. Sürüyor. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. Çek. Arkadaşlar şimdi de buna geldik. Buna deneyeceğiz. Hadi başlayalım.
Öyle kızlar. Evet.
Hayır.
Çabuk çabuk yap. Çabuk çabuk. Zamanın var hadi.
Lan ne oluyor kız?
Baba bakacağım.
Seni büyük korsan.
Babamınkini vurabilirsem like atarsın. Baba oradakini vurma. Onu ben
Ama böyle at böyle. Böyle. Oğlum şöyle.
yukarıdakini vurma. Anne yukarıdakini vurma. Vurdum. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım.
Aferin. Anne çekmiyor ki doğru.
Hadi oğlum.
Anne sana atma.
Hadi be.
Ben de bunu yine önemli.
Aferin Emir'e.
Ya ben vurdum. Arkadaşlar ne kadar üşürsem.
Ya.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlı bir şey oluyor.
Ya Allah Allah.
Aferin Emir, bir tane daha büyük vurdu.
Üstelik beni. Evet şimdi başladı.
Aha bir tane de iki tane.
Hadi ya. <coughs>
Ya bitti mi? Bitti.
Tut alsana. Aşkım al.
Çok eğlenceliydi.
Aferin.
Aa.
Ah. Emir.
Arkadaşlar başka oyunu oynayacağız şimdi.
Şimdi 40. Ver bana bir tanesini. Şeyi gönder. Ya göndersene oradan.
Takılır orada aşkım.
Arkadaşlar.
Hızlı. Hızlı hızlı. Hadi.
<coughs> Vur, hızlı vur. Gol! <laughs> Emir 1, Filiz 0. Halka.
Geliyor şimdi, geliyor.
Bir oraya, bir buraya, bir oraya, bir buraya. Çekemiyorum artık. Gol! Emir 2, Filiz 0. Elini koyma fazla bak.
Yavaş, sakin ol.
Bitti. Maalesef maç bitti. Emir kazandı. 2-0. Aa,
Ne?
batarya azalmış, kullanılamıyor dedi. Oyunu kaydetti. Kamera tam bitirdiniz siz, kullanılamıyor dedi.
Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.